Efendim Zeynep.
Günaydın. Geçmiş olsun mu diyeyim yoksa?
Günaydın.
Şimdi komiserle konuştum. Neler olmuş?
Oldu bir şeyler işte.
Yine kaçmış değil mi?
Evet.
Bu adam senden ne istiyor?
Öğrenemedim. Ben sadece Halil'i uzak tutmak için devreye girmek istedim.
Senin işlerin başında olduğunu anladı demek ki. Semih'le bağlantısı kesilince seni aradı.
Zeynep ne oluyor? Ha? Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Hayır tabii ki. Bu adam çok tehlikeli. Manyağın teki. Uzak dur diye söylüyorum.
Tamam, dikkat ederim.
Bugün Semih ve Buket'in dosyalarıyla ilgileneceğim. Öncesinde bir oturup konuşsak diyorum.
Zeynep'ciğim yorgunum, hiç uyumadım.
Anladım. Konuşsak iyi olurdu.
Şimdi işim var Zeynep, sonra lütfen, tamam mı?
Peki, sık boğaz etmek istemiyorum seni. Sonra ararsın.
Tamam, tamam görüşürüz.
Ya niye hala peşimizde bu anlamadım ki ya.
Kim peşimizde ya?
Mithat Bey.
Sağa çeksene arabayı.
Ya boş ver, sıkma canını şimdi ya.
Kadir. Durdur arabayı diyorum.
Ne yapıyorsun sen? Ne istiyorsun benden? Niye bırakmıyorsun peşimi ya?
Olanları inkar edemezsin Halil. Ben senin babanım.
Hayır! Bak, o kağıt parçası hiçbir şey değiştirmeyecek hayatımızda. Anladım, hiçbir şeyi.
Zamanında gerçeği bilseydim değiştirebilirdi. Çok şey değişebilirdi.
Benim babam olduğunu bilseydin iyi bir adam mı olacaktın sen he? He? Mümkün müydü bu?
Bana bak, benim hayatımdan çalındı Halil. Sema benim hayatımdan çaldı. Seni benden çaldı.
Bırak edebiyat yapmayı şimdi ya.
Bana bak. Bana bak. Çok zaman kaybettim. Şimdi başa dönmek imkansız biliyorum. Bundan sonra bana baba de, beni kabul et demeyeceğim sana. Ama izin ver etrafında olayım. Beni uzaklaştırma Halil.
Ben de tam aksini istiyorum. Mümkünse hiç çıkma karşıma.
Halil, Halil, Halil. Beni yok sayabilirsin ama ben buradayım. Ne olursa olsun buradayım. Ne düşünürsen düşün, ben artık bir oğlum olduğunun bilincindeyim. Bir tek şey istiyorum senden. Hayatını tehlikeye atma. Görünmez olurum. İstersen yok olurum. Ama sakın hayatını tehlikeye atma. Bir tek bunu istiyorum senden.
Sabah şerifleriniz ayrı olsun Zeynep Hanım. Gir. Gir. Gir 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 gir. Heh.
Ne istiyorsun benden?
Önce sakin olmanı istiyorum. Sakın bir aptallık yapma. Yersin iki taraflı kurşunu. Ha, güvenliğe hiç bakma. Şimdi bir kenarda dinleniyor. Nazara gelmiş. Kurşun döktüm biraz. Geç. Geç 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 geç. Otur. Otur. Nihayet tanıştık ha.
Ne yapacaksın bana?
Akıllı olursan sana hiçbir şey yapmayacağım. Sen benim için bir şey yapacaksın.
Hiç şakam yok. Kaç kişi öldürdüğümü biliyor musun? Sonuncusu dışarıda. Şimdi... Hadi kalk bana yiyecek bir şeyler hazırla. Açken daha sinirli olurum. Hadi, hadi. Dur. Ver bakayım. Bana kazık atanları hiç affetmem. Kaşınma anacığım. Hadi.